Fen Fakültesi Fizik Bölümünden Profesör Doktor Tuğrul Senger bizimle olacak ve fizik bölümü hakkında bir sunum yapacak. Tuğrul Hocam, söz sizde, şimdi sizinleyiz.
Çok teşekkür ederim. Değerli öğrenciler, veliler, hoş geldiniz sunuma. Sizlere bugün kısıtlı bir vakitte İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Fizik Bölümü hakkında ve genel olarak da fizik eğitimi ve fizik bilimi hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Adım Tuğrul Senger. 2009 yılından beri fizik bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Sunumumda şu anda görselde gördüğünüz gibi fiziği biraz abartma payı da bırakarak şöyle söyleyebiliriz herhalde. Evrenin bilimi ve evrenin içindeki her şeyin bilimi olarak düşünmek mümkün. Çünkü görselde en küçük yapı taşları olan atomlara ve atom altı parçacıklara kadar olan tüm sistemler ve bunların işleyişi fizik biliminin ilgi alanına giriyor. Evrenin yaşı mesela 13.8 milyar yıl, bildiğimiz çapı 93 milyar ışık yılı, bu da yaklaşık 10 üzeri 27 metreye tekabül ediyor. Tüm bu ölçeklerden, işte galaksilerin oluşumundan, kara deliklerin oluşumundan, aklımıza gelebilecek en küçük ölçeklere kadar, atom altı ölçeklere kadar, mesela bir atom çekirdeğinin 10 üzeri eksi 15 metre olduğunu düşünürsek, bu akıl almaz büyüklükteki skaladaki her şey, madde ve onun özellikleri, devinimi fizik biliminin içine giriyor. Bu sunumumda kısacık özetleyecek olursak, içerik olarak bir slaytta biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ondan sonra genel olarak doğru meslek nasıl seçilir ve bu bağlamda fizikçi olma konusunda düşünceleri, soruları olan öğrenciler varsa onlara yol göstereceğini umduğum kısa bir şablon vereceğim. Ondan sonra da bir bilim dalı olarak ve meslek olarak fizik nedir ve son olarak da İYTE Fizik bölümünü tanıtıcı birkaç bilgi vereceğim size. Evet, size bu sunumu yapan Tuğrul Senger olarak ben lise yıllarından beri aslında temel bilimlere ve fiziğe ilgim vardı. 1989 üniversite giriş sınavlarında Türkiye 12.si olarak Bilkent Üniversitesi'ne girdim. Fakat bir yazım hatası yok burada. Fizik değil, elektrik elektronik mühendisliğine yazdım.
Bu ikilemi hala 10 yıllar sonra pek çok arkadaşımızın da yaşadığını biliyorum, tahmin ediyorum. Fizik ve temel bilim istemiş olmama rağmen mühendislik seçmemdeki en büyük etken elbette ki arkadaş çevresi ve ailemin bu yöndeki telkinleriydi. Fakat su akıyor, yolunu buluyor, öyle diyelim. 2 yıl sonra ben fizik bölümüne transfer olarak işte 94 yılında lisans, 96 yılında master ve 2000 yılında da doktora derecelerimi Bilkent Üniversitesi'nden aldım. Sonrasında akademik yoldan devam etmek istediğim için yurt dışında 2 yıl araştırmalar yaptım Emory Üniversitesi'nde. Ve yurda döndüğümde de önce Bilkent Üniversitesi'nde yardım doçent, sonra 2009 yılında İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde doçent ve 2011 yılından bu yana da profesör olarak çalışmaktayım. Geçtiğimiz yılı University of California'da konuk profesör olarak araştırmalar ve ders vermek üzere geçirdim ve bu geçtiğimiz Ağustos'tan itibaren de tekrar İYTE'de görevime devam ediyorum. Bugün olmasa bile ileride de önümüzdeki haftalarda, aylarda da aklınıza gelebilecek fizikle ilgili sorular için burada gördüğünüz e-mail adresine sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Ayrıca web sayfamdan da yine bana ulaşmanız mümkün. Şimdi arkadaşlar, özellikle bu lisenin son yıllarında olup hangi mesleğe yöneleceği konusunda henüz netleşmemiş olanlarınız varsa burada basit bir modelle size yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. İyi bir meslek, kişiye uygun meslek seçiminde önemli olan 3 kriter vardır. Pek çok daha başka kriterin yanında diye düşünüyorum. Bunlar o konuya karşı olan ilgimiz, yeteneğimiz ki bunlar farklı şeylerdir, ilgi ve yetenek. Bir de bu mesleğin, konunun ne kadar para getirdiği, bu alandan ne kadar para kazanabileceğimiz bence meslek seçiminde önemli kriterlerdir. Şimdi bunları iki iki değerlendirecek olursak, mesela para getiren bir alanda yeteneğimiz varsa ama ilgimiz yoksa bu ancak ekmek parası için yapılabilecek bir uğraş olabilir. Buna bir örnek vermek gerekirse, örneğin iyi bir yazarın istediği güzel romanları yazmak yerine bir takım ucuz senaryolar yazması belki buna bir somut örnek olabilir.
Başka bir durum, ilgimizin olduğu ve para getiren bir alanda çalışmak istiyoruz ama o konuda yeteneğimiz yok. Örneğin profesyonel futbolcu olma hayalimiz var ama sportif değiliz. Müthiş ilgimiz var, para da getiriyor. Bu elbette ki hayal kırıklığıyla sonuçlanacak bir heves olabilir. İlgi ve yeteneğimizin olduğu bir an ama para getirmiyorsa bu da meslekten çok herhalde hobi veya tutku olarak değerlendirilebilir. İdeal durum olarak tüm bu üçünün olduğu durum bizi ideal mesleğe yönlendirecektir. Dolayısıyla bunu fiziğe ve sizin meslek seçiminize bağlamak istersek bence kendinize dürüst olarak bu soruları sormalısınız. Temel bilimlere, fiziğe, matematiğe ilginiz ne düzeyde? Bu konuda gerçekten eğiliminiz var mı? Yeteneğiniz var mı? Bu sorulara cevap vermelisiniz. Para konusu ise bu sadece fizik ve temel bilim değil, aslında tüm meslekler için geçerli. Herhangi bir mesleği iyi yaptığınızda, o alanın ne bileyim en iyi %10'una girdiğinizde o alandan para kazanmamanız mümkün değil. Dolayısıyla bu kriterleri göz önüne alarak meslek seçimine yönelebilirsiniz. Evet, yani bir meslek olarak fizik, üniversite eğitimi aldığınızda aslında iki tane ana alan var. Bir, lisans eğitimi sonunda fizikçi unvanını alıyorsunuz. Bu 4 yıllık bir süreçtir. Sonrasında da bu fizikçi unvanıyla lisans mezunu olarak devlet veya özel sektörde çeşitli teknik işlerde çalışabilirsiniz. Bu savunma sanayinden tutun, bir takım özel şirketlerin Ar-Ge laboratuvarları olabilir, öğretmenlik olabilir. Bu fizikçi lisans diploması size bu işleri yapılmasını sağlayacaktır. Bunun yanında bazen yüksek lisansa da yönelmek mümkün olabilir. Ama akademisyen ya da araştırmacı fizikçi olacaksanız mutlaka doktora yapmanız gerekir yüksek lisanstan sonra ve bunun da doğal ara süreçleri doktora sonrasında işte araştırmacı, yardımcı doçent, doçent ve profesör olarak akademik kariyerinize devam edebilirsiniz. Bunun da tipik süresi yüksek lisans sonrası 4-6 yıl süren bir doktoradır.
Bir bilim dalı olarak fiziği düşünecek olursak, girişte de bahsetmiştim. Evrendeki neredeyse tüm maddi süreçlerin, dinamiklerin incelenmesi olarak düşünülebilir. Ve bunun yanında da teknolojinin ve uygulamalı alanların da en temel sorularını cevaplayan alandır fizik. Temel olarak doğa yasalarını araştırmak ve uygulamak olarak özetlenebilir. Fizik eğitiminde üniversitede sizi neler bekliyor ya da ne gibi özellikler size başarılı bir fizik eğitimi almanızı sağlayabilir? Bunları özetleyecek olursak, en önemli özelliklerden birisi soru sormak. Yani kendinize de bu soruyu sormalısınız. Etrafınızda gördüğünüz gündelik olaylar veya karşınıza çıkan konularda daha derinli öğrenme konusunda bir merak taşıyor musunuz? Soru sormak çok önemli. Sonra araştırmak, dikkatle bakmak, sabırla analiz etmek ve bu gördüğünüz soruları açıklamak ve anlatmak. Fizik eğitiminde bizim öğrencilere kazandırmak istediğimiz yeteneklerin bütünü bu şekilde özetlenebilir. Dolayısıyla bunların da altını dolduracak olursak bir takım matematiksel yetenekler, işte hesaplama ve modelleme yetenekleri, sistemli bir şekilde araştırma yapabilmek, planlama yapabilmek gibi yetenekler kazandırmak istiyoruz öğrencilerimize. Bunun yanında problem çözme ve analiz yeteneği. Elbette ki her alanda, pek çok alanda olduğu gibi bunları iletişimde kullanmanız gerekir. Yaptığınız, bulduğunuz şeyleri en azından bir bilimsel makale olarak yazmak, bunları başka insanlara anlatmak kazanılması gereken yeteneklerdir. Ve çok karmaşık gözüken, karmaşık gözüken durumlar içindeki o özü bulup çıkarma yeteneği de fizik eğitimi sonucunda elde etmeyi beklediğiniz özellikler olabilir. Ve burada da gördüğünüz gibi daha pratik anlamda bu yetenekleri kazanmanın yöntemleri buraya yazmaya çalıştım. Dolayısıyla bir lisans eğitimi almak isteyen fizik alanında öğrencileri bekleyen genel çerçeve aşağı yukarı bu şekilde.
Peki fizikteki güncel sorular, yani fizik eğitimi aldınız, artık fizikçisiniz, hangi alanlarda çalışacaksınız, hangi alanlara ilgi duyuyorsunuz? Bu da gördüğünüz çok çeşitli sorular hala güncel. Yani evrenin nasıl başladığı, nasıl biteceği, nasıl evrildiğinden tutun da işte çok iyi üstün iletkenler, teknolojik aygıtlarımızı daha iyi çalıştıracak yeni malzemelerin bulunmasına kadar, işte kuantum bilgisayarlara kadar pek çok temel soru hala açık ve geliştirmeye müsait. Dolayısıyla bir fizikçi olarak ele alacağınız konular bu tip sorulardan oluşuyor. Gelelim İYTE Fizik Bölümüne. İYTE Fizik Bölümü İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün ilk açılan bölümlerinden. Dolayısıyla enstitümüzle yaşıt bir bölüm. Geçen yıl lisans programına giriş için taban puanlara baktığımızda bölümümüzün yıllardır grafiğinin yükselmekte olduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz yıl ilk defa taban puanımız 300 puanın üzerine çıktı. Biliyorum bu diğer pek çok popüler bölüme göre hala düşük ama geldiğimiz noktayı düşünecek olursak üzülerek söylüyorum 10 yıllardır belki de temel bilimler ve özellikle fiziğe karşı özel bir nasıl diyelim ilgisizlik hakimdi öğrenciler arasında. Fakat bunun tersine döndüğünü görüyoruz. Gittikçe daha iyi öğrencilerin fizik bölümlerini tercih ettiğini görüyoruz. Türkiye sıralamalarına bakacak olursak bu anlamda bölümümüz devlet üniversiteleri içinde Türkiye üçüncüsü. Yani Boğaziçi Fizik, ODTÜ Fizik'ten sonra İYTE Fizik bölümü geliyor tercihlerde. Diğer vakıf üniversitelerinde katarsak bu 7. sırada yer alıyor. Fizik bölümleri içinde İYTE Fizik bölümü Türkiye'nin en çok tercih edilen bölümleri arasında. Öğrenci sayılarımız geçen yıl 40 öğrenci almıştık lisansa. Daha önceki yıllarda 30 civarındaydı. Dolayısıyla şu an lisans programında 155 öğrencimiz var. Yüksek lisansta 24, doktora da 19 öğrencimiz bölüme devam ediyor. Burada önemli sayılardan birisi bence şu. Hemen yanında görüyorsunuz. Öğretim üyesi başına düşen sayılar. Lisansta 10.3, yüksek lisans ve doktora da 2'nin altında. Bu da demektir ki öğrencilerimizle her aşamada öğretim üyeleri olarak çok yakından birebir ilgilenebilecek durumdayız. Bunun yanında diğer yakın bölümlere de danışmanlık yapıyoruz fizik bölümü olarak.
Süremin de sonuna gelmek üzereyim ama birkaç şey daha söylemek isterim. Mevcut sayılarımız 14 öğretim üyemiz var. 2 öğretim görevlimiz. 12 araştırma görevlisi. Bu önemlidir. Çünkü yüksek lisans ve doktora yaparken aynı zamanda maaş alabilmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Araştırma görevlilerimizin bu şekilde YÖK'ten ve diğer kaynaklardan aldıkları burslar mevcut. Ve iki idari personelle bölümümüzü yönetiyoruz. İYTE Fizik Bölümü çıktıları olarak oldukça başarılı bir bölüm. Mesela bunun ölçütlerinden bir tanesi uluslararası bilimsel yayın sayısıdır. Burada yıllara göre yayın sayılarını gösteriyorum. 2018'de 36, 2019'da 20 uluslararası yayın yapılmış ki bu sayılar Türkiye ortalamalarının ve diğer fizik bölümü ortalamalarının çok üzerinde. Özellikle öğretim üyesi başına düşen sayılara baktığımızda 1,5 ile 2 arasında, hatta 2'nin üzerinde ortalamaları gerçekleştirebiliyoruz. Bu Türkiye ortalaması 1'in altındadır. Son olarak sizlere bölümdeki öğretim üyelerimizi göstermiş olayım. Daha fazla bilgiyi elbette ki web sitemizden edinebilirsiniz. Öğretim üyelerimiz hemen hepsi ya yurt dışı doktoralı ya da yurt dışında en azından birkaç yıl çalışıp deneyim kazanmış hocalarımızdır. Ve tümü de bu bahsettiğim nitelikli yayınları yapan, öğrencileriyle yakından ilgilenen oldukça dinamik bir bölümü oluşturuyorlar. Son olarak sabahki seansta rektör hocamızın da belirttiği gibi bence İYTE'ye gelmelisin diyorum ve varsa sorularınızı bekliyorum. Teşekkürler.